Shaurya, bu çantada para var.
Alayım, ben taşırım.
Tamam.
Bu para biraz fazla değil mi? Yani pazarlık yapmamız gerekmez mi?
Şorya. Şorya boş ver. İnan şu an para umurumda bile değil.
Pekala ama onlarla gidip konuşacağım. Eğer beni de tehdit ederlerse günlerini gösteririm lütfen.
Hayır Şorya. Ben de seninle geleceğim.
Hayır, siz bekleyin.
Kim bu? Bu bana ateş eden adam. Evet o.
Al paranı. Bir daha da.
İyi, tamam. Bir şey demene gerek yok. Zaten ne diyeceğini biliyorum. Parayı verdin. Teşekkür ederim. Şimdi ben de benden bekleneni yapacağım.
Dur biraz bekle. Senden ne beklediğimizi nereden biliyorsun?
Senin aklını okudum diyelim. Kimsenin haberi olmayacak, tamam mı? Merak etme.
Teşekkürler Şorya.
Rica ederim. Gidelim hadi.
Sana inanamıyorum. Senin bu yaptıkların kimsenin aklına gelmez. İnsanı çaresiz bırakıyorsun.
<laughs> Teşekkürler oğlum. Bana güven demiştin. Ne yaptığımı biliyorum. İnanılmaz bir plan yaptım. Bu planım herkesi şaşırtacak.
Shaurya neye uğradığını şaşıracak. Kendine gelemeyecek. Ve benimle uğraşamayacak anne. Artık gider, aptal ablasını başkasıyla evlendirir herhalde. Cahil, geri kafalı şeyler. Anne, sen harikasın. Resmen benim sorunumu çözdün anne. O Simriti denen aptal kızla evlenseydim, ya onu ya da kendimi öldürebilirdim. Ama sen beni kurtardın.
Ben işi asla şansa bırakmam. Bu sefer öyle bir şey yapacağım ki hepsi ölmüş olmayı yeğleyecekler. Oturup oynadığımız bu oyunun keyfine bakalım. Shaurya ve Mehek'e karşı. Bir sonraki hamlem Mehek ve Shaurya'yı karşı karşıya getirmek. Mehek onu mahvedecek. Ve biz de hayatlarının sönüşünü izleyeceğiz.
Efendim, Shaurya henüz eve varmadı.
Bu çok tuhaf. Shaurya henüz eve varmadı demek. Bir oyun mu oynuyor yoksa?
Senden şüphelenmiş olabilir mi?
Güvenlik! Buraya gel! Bak, teyakkuzda olacaksın. İçeri izinsiz kimse girmeyecek. Hata yaparsan seni affetmem, bunu bilesin. Git şimdi hadi. Magun güvenlik mi? Svetlana ben. Tam zamanlı görevli istiyorum hemen. Şu anda istiyorum dedim. En iyi adamlarınızı yollayın. Evet.
Efendim, evin etrafını sardık. İçeri kimse giremez. Evin her köşesini izliyoruz.
Gidebilirsin.
Lütfen Simriti abla. İnat et. Lütfen bir şeyler ye.
İstemiyorum Shaurya. Bir şey yiyesim yok. Aç değilim.
Lütfen inat etme. Eğer yemezsen hastalanırsın. Birazcık ye. Lütfen ye.
İçeri giremezsiniz.
Bırakın beni, bırakın dedim.
Çıkın hemen. Çıkın.
Bırak. Mehek'i bulmam gerek.
Bırakın. Ne diyorsun iki saattir? Rahat dur. Mehek burada yok. Çık dışarı.
Bana ne yapacağımı söyleme.
Çabuk çık dışarı.
Mehek'i bulmaya geldim.
Hadi.
Bana engel olamazsınız.
Yürü.
Mehek,
Gel buraya.
Koç.
neredesin?
Koç. Mehek nerede? Neden onu aramaya buraya geldiniz? Aradınız mı?
Ellerimi bırakın yoksa kemiklerinizi kırarım.
Bırakın onu. Bırakın hemen.
Bırakın. Mehek! Korkma sakın. Seni almaya geldim.
Lütfen beni dinler misiniz? Mehek nerede söyleyin.
Mehek'i aramak için neden buraya gelmiş? Ah!
Cevap ver. Mehek nerede? Kaybolmasından sen sorumlusun biliyorum. Biliyorum. Sana söyle dedim.
Güvenlik! Durdurun şu adamı!
Bay Sharma ne yapıyorsunuz?
Durdurun!
Oğlunuz Mehek'i kaçırdı. Onu kurtarmaya geldim.
Ne olur inanın bana. Mehek nerede bilmiyorum. Bulmanıza yardımcı olabilirim.
Ha, durun!
Söyle, planın nedir he?
Durun!
Söyle dedim, cevap ver.
Ne yapıyorsunuz? Durun!
Bunun sorumlusu sensin.
Bay Sharma, bırakın oğlumu.
Mehek sana güvenmemeliydi.
Aklınızı kaçırdınız herhalde. Mehek nerede bilmiyorum diyorum. Neden anlamıyorsunuz beni? Lütfen düzgünce konuşalım. Size ancak o zaman yardım edebilirim. Beni öldürünce Mehek'i bulacağınızı sanıyorsanız buyurun. Ama baştan söyleyeyim, bu hiç işe yaramaz. Ama onu bulmanıza yardımcı olabilirim. O yüzden lütfen yalvarırım, bana inanın. Lütfen Mehek'in nerede olabileceğine dair bildiklerinizi söyleyin bana.
Dinliyorum.
Efendim? Koç Sharma Şoryalara geldi. Ama Mehek yok.
Koçun orada ne işi var? Eğer koç Şoryalardaysa Mehek nerede?
Mehek.
Bağırma sakın. Yoksa seni şuracıkta gebertirim, anladın mı? Gel benimle. Kaçmaya çalışayım deme. Arka kapıdan dışarı çıkacağız. Eğer aptalca bir şey yaparsan hayatının son günü olacağını iyi bil. Anladın mı beni? Artık hesap verme vaktin geldi.
Koç, gelin oturup konuşalım. Buyurun lütfen. Lütfen efendim.
Mehek Swati'nin ölümünden seni sorumlu tutuyor. Gerçeği ortaya çıkartmaya çalışıyor.
Ne diyorsunuz siz? Mehek nasıl böyle bir şey düşünür? Swati'nin ölümünden ben nasıl sorumlu olurum? Ben Mehek'i seviyorum. Onun ailesi benim de ailem. Mehek'i şüphelendirecek ne yapmış olabilirim ki ben?
İnanmak istemedi aslında ama kanıtlar seni işaret ediyor. Bu yüzden seninle buluşup konuşmak istedim. Seninle buluşacağını bildiğim için geldim buraya. Çıktı ama dönmeyince merak ettim geldim. Çünkü belki de şüpheleri doğrudur ve onun da hayatı tehlikededir diye düşündüm ve buraya geldim.
Bana inanmıyor musunuz? Ha? Ben öyle bir insan mıyım?
Bak Shaurya, trajik olaylar insanın mantığını alır götürür. Gerçeği görmek zorlaşır. Mehek ne geri geldi ne de telefonunu açıyor. Çok endişeleniyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ayrıca Sarita var. Ona ne diyeceğim? Mehek'in telefonu kapalı. Onu nerede arayıp da bulacağım?
Yüce Tanrım, bir dert bitmeden diğeri başlıyor sanki. Dayanamıyorum artık ben. Lütfen yardım et.
Mehek, seni uyarıyorum. Aptallık etme Mehek. Ne sanıyorsun ki? Beni öldürerek ablanın intikamını mı alacaksın? Mutlu mesut yaşayacak mısın?
Sen beni boş ver. Gerekirse onu da yaparım. Ama önce sen ve Shaurya gününüzü göreceksiniz. Sonra sizi affetmem için yalvardığınızda sizi seve seve öldüreceğim. Anladın mı? Seve seve sizi öldüreceğim.
Peki ya sen? Bunun sonuçlarına katlanmayacak mısın sanıyorsun sen? Ah!
Sakın öfkeni kusma bana. Senden asla korkmuyorum. Hayatını mahvedecek olan karanlık güç benim. Yaptıklarınız için seni ve Shaurya'yı cezalandıracağım. Sonra bana ne olacağı umurumda bile değil.
<laughs> Kimsin sen Mehek? Güvendiğin herkes seni sırtından bıçakladı. Hem koçun hem de sevdiğin adam. Söylesene. Hangisi daha çok acıttı seni?
Kes sesini!
Sevgilinin kimi, benim kimi?
Kes sesini dedim sana! Bin arabaya. Yolumuz uzun. Ölmeden önce seni süründüreceğim. Acı çekerek öleceksin. Bu bıçakla gırtlağını keseceğim senin. Ölümün benim elimden olacak, tamam mı? Tek kelime bile Etmeye kalkışma sakın.
Seni uyarıyorum. Dur Mehek! Mehek! Mehek, bu yaptığın çok yanlış.
Hadi çabuk ol. Bas gaza da gidelim. Hadi bakalım.
Mehek, seni uyarıyorum, bunu yapma.
Kes sesini.
Mehek'in hakkımda bulduğu delil sahte ama bunu ancak onunla konuşursam kanıtlarım. Ama kaybolmuş olması rahatsız edici. Kim bilir ne haldedir. Neler yaşıyordur. Çok gergin ve üzgündür kesin. Onun yanında olmalıydım. Olamaz. Mehek'i bulmam gerekiyor.
İyi de nasıl ve nerede bulacaksın? Bize ipucu lazım.
Bakın, eğer Mehek Aruş'un annesinin ve Şorya'nın bu işin arkasında olduğunu düşünüyorsa Aruş'lara gitmiştir. Önce oraya bakmak gerek. Mehek'i orada bulamazsak bile belki bir ipucu buluruz. Böylece aramaya devam edebiliriz. Sizce de böyle daha mantıklı değil mi?
Çık dışarı. Çık. Sana çık dedim. Çık, in arabadan. Yürü. Marş marş. Git git git. Yürü. Dur. Kal orada. Sana bir masal anlatacağım. Bu masalı dinledikten sonra hiçbir şey yapman gerekmeyecek. Çünkü duydukların yüzünden kendini öldürmek isteyeceksin. Öleceksin de. Seni öldürüp uzun bir hayat süreceğim.
Bu ne saçmalık böyle?
<laughs> Acı çekmiyor musun? Bana acı çektirmek istemiştin ama tuzağıma düştün ve artık güç bende. Ben tümüyle güce inanırım tatlım. Güç her zaman aşkı yener. Bugün burada güç aşkı yenecek. Gördün işte. Hayat sana ufak bir oyun oynadı. Geçici bir mutluluk yaşadın hem de acı içinde ölmek için. Kimi suçlarsan suçla ama bütün suç sende. Artık seni göndermenin zamanı geldi tatlım.
Demek Svetlana'nın gerçek yüzü bu.
Aruş, anneni çağır. Onunla konuşmam gerek.
Peki, bir sorayım bakayım. Seni görmek istiyor mu? Sen burada bekle. Şimdi geleceğim.
Sana bir şey diyeyim mi? Siz var ya, benim gibi biriyle savaşırsanız hiçbir şansınız yok. Seni öldürüp Şorya'nın acı çekmesini sağlayacağım. Sen öldükten sonra bütün ailenizi öldüreceğim. Şimdi Mehek, gitme vaktin geldi.
Annem evde yok. Çıkarken bana haber vermedi. Defalarca aradım ama cevap vermiyor.
Ama bize evde demiştin.
Evde sanıyordum ama gidip baktım yok işte. Ne yapabilirim?
Tehlikenin artacağını biliyordum.
Burada bugün kötü galip geldi. Svetlana bir, Mehek ise sıfır. Zavallı Mehek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.